Ateş düştü mü yakar. Ne yapsan gizlenmiyor. Dinle, duy sol yanımı. Sevdam nihan değil ki. Sebepsiz göz ağlamaz. Boşuna sızlanmıyor. Sen düşürdün bu hale. Sözüm bühtan değil ki. Bir yere tutunmazsa açmazmış sarmaşıklar. Tıpkı sarmaşık gibi bağlanırmış aşıklar. Aşk nefes gibi elzem, hayat gibi aşikar. Ey yaşama sebebim, sevdam güman değil ki. Sevdiğimi bil yeter, vuslat olmasın varsın. Yanımda olmasan da rüyalarımda varsın. Yer etmişsin gönlümde, dualarımda varsın. Hissiyatım bu benim, kuru beyan değil ki. Gerçekten seven kişi sınanmaktan yorulmaz. Cevri cefaya inat, inanmaktan yorulmaz. Sözler hükmün getirir, dizginlenmez, durulmaz. Şartların hoyratlığı gönle ferman değil ki. Çorak bir gönle umut ekmek düştü bahtıma. Ayrılığın kahrını çekmek düştü bahtıma. Hasretinden gözyaşı dökmek düştü bahtıma. Kabullenmek zor işte. Bu bir isyan değil ki. Toprak ile gömülen sır var mıdır dünyada? Zihin bağlı, kalp bağlı, hür var mıdır dünyada? Şifa olacak merhem, kür var mıdır dünyada? Daha senden gayrısı çare derman değil ki.